Selamun aleyküm hanımlar. Karadenizli Annenin Marifetleri kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlere sıralı çok güzel bir modeli anlatmaya çalışacağım. Umarım sizler için faydalı bir video olur. E, modelimin yapımına geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz abone olup yanındaki zili aktif hale getirirseniz bundan sonraki paylaşacağım tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Yorum ve beğenilerinizi de bekliyorum. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Şimdi modelimin yapımına geçiyorum. Hanımlar, şimdi modelimin yapımına başlıyorum. Şöyle şuradan ipimi tutturuyorum. Bir iki tane boş zürafa yapacağım. Bundan yapacağım modelin yolunu kuruyorum şimdi. Üçüncüden geri döndüm. Şimdi buradan bir tane pirpik yapacağım. Şu boyda. Tekrar aşağıya iniyorum. Aşağı indiğim zürafayı da sayarak arasına üç tane kalacak şekilde dört tane yapıyorum. Dördüncüden tekrar geri dönüyorum. Şimdi bu ilk yaptığım pirpiğin içinden giriyorum. Şöyle elimle ayarlayıp bu şekilde sıkıyorum. Ve buraya üç tane pirpik yapacağım. üç tane pirpiğimi yaptım. Şöyle aşağıya iniyorum tekrar.
Hanımlar, buraya yine pirpik yapacağım. Çok uzun olmayacak şekilde. Tekrar aşağı iniyorum. üç tane boş zürafa yapıyorum şimdi. üç tane zürafamı yaptım. Tekrar üçüncüden geri döndüm. Şöyle uzun bıraktığım pirpiğin tepesine şöyle çıktım. Bu şekilde. Tekrar üç tane pirpik yapacağım. Bir tane daha. Tekrar aşağı iniyorum. Şöyle elimle düzeltiyorum. Tekrar pirpik yapıyorum. Aynı işlemi devam ettiriyorum. Yolu böyle oluyor. Bu şekilde tekrar iniyorum. Bu işlemi bir kez daha göstermek istiyorum ve diğerini kamera arkası tamamlayacağım. Şöyle biraz arası benim zürafam sıkı olduğu için arasını bir tane daha açmak istiyorum ben. Bunu da size söylemek istiyorum. Zürafanız sık olursa arasını üç, dördüncü de e, çiçek hani e, yaprağın dalını yapın.
Onu da söylemek istiyorum. Bunu, bunları ikişer bıraktım. Biraz sıkı durdu. Şimdi üç bıraktım arasını. üç tane daha pirpik yapacağım. Evet. Daha güzel durdu. Bundan sonra böyle yapacağım ben. Hanımlar, ben yolunu tamamladım. Model yapacağım yere kadar. Bakın böyle yeşilden yaptım yolunu. Şimdi son aşamasına geldim. Onu da sizlere göstermek istiyorum. Çemberimin iç rengini de kullanacağım. Zemin rengini. Şöyle ikinci e, yolun şu ortadaki pirpikten takacağım. Şöyle küçük bir pirpik yapacağım. Pirpiğin içinden geri çıkıyorum. Yani iki katlı sinek kanadı yapacağım. Böyle tekrar buraya çıkıyorum. Aşağı iniyorum ve son kez yukarı çıkıp ipimi kesiyorum. Şöyle bu şekilde diğer renklerimi de yapacağım. İpimi değiştirip tekrar geliyorum. İpimi taktım. Şimdi ikinciyi pembe yapacağım. Şöyle aynı yerden takıyorum.
İpimi sıfıra getirecek şekilde küçük bir pirpik yapıyorum. Pirpiğin içinden tekrar geri çıkıyorum. İki düğümlü sinek kanadı yapıyorum. Son kestiğim düğümle beraber üç düğüm olacak. Bu şekilde tekrar buraya çıkıp ipimi kesiyorum. Bu şekilde. Diğer renklerimi yapıp bitmiş haliyle tekrar geleceğim. Hanımlar, ben modelimi tamamladım. Diğer renklerini de geçtim. Ve bakın ne kadar güzel oldu. Çemberin içindeki renkleri kullandım. Şöyle yakından modeli tutayım. Çekmek isteyenler çekebilir. Şöyle ters taraftan da tutayım. İsteyenler çekebilir. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Ben çok zevkle yaptım. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Ee, bir videomun daha sonuna geldim. Bir sonraki videoda nasip olursa görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.